Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalım yeni. İlk analizimizi çekeceğiz. Beğenip takipte kalırsanız sevinirim. Bugün 30 Temmuz 2025 BIST 100 ve 2 adet Ray Sigorta ve Birikim Varlık hisselerini inceleyeceğiz. Öncelikle halihazırda BIST 100'ü açtık grafiğini. Öncelikle yasal uyarımızı yapalım. Arkadaşlar, bu kanal yatırım tavsiyesi vermemektedir. Eğitim amaçlıdır. Bilginiz olsun. Her yatırımcı kendi kararını kendisi verecektir. Evet, BIST 100'e baktığımızda bir yıldır bir düzeltme içerisinde arkadaşlar. Ve düzeltme bölgesinin direncini zorlamakta. Eğer kırarsa iyi şeyler olacak. Kıramazsa düzeltme biraz daha uzayabilir arkadaşlar. Görüldüğü gibi 1, 2, 3, 4, 5. Son 3 yılda 5 dalga, yani dalga teorisine göre 5 dalga oluşmuş. Daha sonra da bir yıldır düzeltmeye girmiş arkadaşlar. Günlük grafikte inceleyecek olursak, evet, düzeltmede, evet, şu 8900 seviyelerinde destek görmüş ve düşen akımda da belirli kademelerde direnç görmüş arkadaşlar. Üçüncü denemesi bu. Hangi seviye? 10.700 seviyesi. Burayı kırarsa ne olur arkadaşlar? Bakalım burayı kırarsa nereye gider? Birinci hedefi ne olur BIST 100'ün? Evet, 13.000 seviyeleri olurmuş. O da %20'lik bir potansiyel barındırıyor. Kar potansiyeli. Bunu dikkate almamız lazım. Piyasa verileri de iyi geliyor bildiğiniz üzere. Hareketli ortalamamız da zaten şey yapmamış. Evet, şu bölge önemli arkadaşlar. Şu bölge. Bunu kırdığı an yeni bir boyuta geçecek. Takipte kalacağız. Bakalım kırabilecek mi yoksa buradan gevşeyecek mi? Şu an bir gevşeme gözükmüyor. Dönüş gözükmüyor daha doğrusu. Dolayısıyla BIST 100 şu an pozitif durumda arkadaşlar. Ray Sigorta hissemize geçelim.
Bir şey yaptık. Evet, Ray Sigorta'da belli bir, yani yaklaşık 7 aydır düşmüş arkadaşlar. Önce sert düşmüş, sonra belli bir ahenkle düşmüş. Evet, bir destek oluşturmuş. 258 seviyelerinde desteğin direnci oluşmuş. Şuraya toplanma bölgesi diyebiliriz arkadaşlar. Evet, burayı sert bir şekilde bugün kırmış arkadaşlar. Tabii kırınca bu bir dönüş sinyalidir. Hareket sinyalidir. Bunun hedefi her şey şartlar düzgün gittiği sürece hedefi 375 lira olacaktır arkadaşlar. Bu da %37'lik bir potansiyel yapıyor. Yani bugünkü kapanışından aldığımızı varsayarsak alabildiğimizi %37 bir potansiyeli var arkadaşlar. Burada mum formasyonlarından da görüldüğü üzere yeşil çekiç var arkadaşlar. Bu sinyalle destekliyor. Zaten hareketli ortalamamızda al vermiş bir hafta önce. Dolayısıyla biz bu sıkışan fiyat direncini kırınca artık sinyal geldi diye düşünüyoruz arkadaşlar. En son düşmeye başladığı yere kadar da çıkacağını tahmin etmekteyiz. Diğer hissemize geçelim. Birikim Varlık Yatırım. Birikim Varlık da belli bir süredir dip bantta sıkışmış. 2024 Mayıs'tan itibaren sıkışmış. 2025, yani bir yıldır sıkışma içerisinde. Evet arkadaşlar. Ve bu sıkışıklığı yine aynı şeyle kırmış arkadaşlar. Daha önce burada bir dağ oluşturmuş, tepe zirve oluşturmuş. Dolayısıyla sert bir çıkış olmuş, sert bir düşüş olmuş. Eğer yine sert bir hareketle yükselmeye devam ederse arkadaşlar 232 lira gibi bir hedefi oluşuyor. Yani mantık şu: bir fiyat düşmeye başladığı yere kadar çıkması beklenir. Bu da %160'lık bir potansiyel gösteriyor arkadaşlar. Eğer bugünkü kapanış fiyatından alabilirsek. Burada hisselerimizde zarar stoplarımıza dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şu kırmızı destek seviyesi. Evet. Eğer vazgeçer de, yani pek bir kırış olduğunu düşünmüyorum. İşlem hacmi de destekliyor. Ama vazgeçerse, geriye dönerse, yani 75 liralara kadar gevşerse arkadaşlar ne yapıyoruz? Eğer çok uzun süre beklemek istemiyorsak bunları çıkarmayı düşünmeliyiz arkadaşlar. Evet, şimdilik bu videomuzda bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.